Bu sefer de patates soyacağız. İyice aşçı olduk yani. Sıkıntı yok. 6 hamlede soyacağız. Bu 1. Güzel başladık. Şu 2. Ortadan 3. 4. Ya bu ne kardeşim, yol şeridi gibi oldu ya. Neyse ilk elimdi, ilk elim. Dur dur dur. Dur yapacağım. Ortadan başlayacak. Kocaman 1 2 3 4 5. Abi kalıyor işte, kalıyor, parça kalıyor. Onu ne yapacağız işte, onu ne yapacağız? Onu bir söyler misin bana ya? Ben beceriksiz bir insan değilim kardeşim. Patates yamuk. Baksanıza götü nerede başı nerede belli değil. O yüzden olmuyor. Bu bir. Tamam mı? Bu iki. Tamam mı? Bu üç. Bu dört. Bu beş. Bu altı. İşte bu ince çizgi de senin göt. Tamam, tranquilo tranquilo. Sorun yok. Annemden nasıl patates soyulur öğrendim. Annem dedi ki sakin olacaksın. 1, 2, 3, 4, 5. Canım anam ya. İşte annemin verdiği taktikle yaptım. Öncelikle sakin oluyorsun dedi. Bu kadar. Dediği tek şey bu yani. Teşekkürler canım anam.